Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün mor salkım reçeli yapıyoruz. Reçel hazırlarken ağzınıza geldiğinde rahatsız olmamak için şöyle yapraklarını alabilirsiniz. Şu sap kısımlarını mümkünse çıkaralım. Sonra tenceremizi alalım. 2 bardak mor salkım yaprağı. Şöyle biraz sıkıştırarak koydum. Çok gevşek bırakmayın arkadaşlar. Şöyle şu şekilde ölçü alırken şu şekilde doldurabilirsiniz. 2 su bardağı şeker kullanıyorum. 1 çay kaşığı kadar limon tuzu kullanabilirsiniz. 2-3 adet. Benim limon tuzum kalmamış. Şöyle birkaç damla limon kullanacağım. Bunu bir gece bekleteceğim. Elinizle şöyle biraz ovalayabilirsiniz. Daha kolay sulanır. Bir gün bekledikten sonra 2 su bardağı su koyup kaynamaya bırakıyoruz. Kıvamını kontrol edelim ve ocaktan alalım. Kavanoza alalım. Sıcakken kavanoza alıp kapağını sıkıca kapatırsak istediğimiz zaman açıp kullanabiliriz.
Sıkıca kapatıp ters çevirelim. Bu şekilde bir gün kadar bekletelim. İstediğiniz zaman açıp istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. İlk günkü tazeliğinde muhafaza etmiş oluyorsunuz. Tarifimi beğendiyseniz lütfen abone olup videomu beğenmeyi, ayrıca aşağıda küçük bir yorum bırakmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiler.